Kardeşlerim, bazı şeytan yardımcıları vardır.
Kardeşlerim, bazı şeytan yardımcıları vardır.
Bu insanlar malları ile, canları ile Allah'ın dinini engellemeye çalışan,
Bu insanlar canları ile Allah'ın dinini engellemeye çalışan,
Müslümanların dinlerini yaşamasına fırsat vermeyen,
Müslümanların dinlerini yaşamasına fırsat vermeyen,
inançlarından ötürü Müslümanlara zulmeden şeytanlara yardımcı olurlar.
inançlarından ötürü Müslümanlara zulmeden şeytanlara yardımcı olurlar.
Bu yalaka insanlar güçlü gördükleri, varlıklı gördükleri insanların yanında dururlar ve onların düşman olduklarına düşman olurlar, onların dost olduklarına da dost olurlar.
Yalaka insanlar güçlü gördükleri, varlıklı gördükleri insanların yanında dururlar ve onların düşman olduklarına düşman olurlar, onların dost olduklarına da dost olurlar.
Bu tür insanların kendi şahsiyetleri olmaz.
Bu tür insanların kendi şahsiyetleri olmaz.
Yeter ki kendilerinden fayda umduğu bu sahte ilahlar kendilerinden razı olsun.
Yeter ki kendilerinden fayda umduğu sahte ilahlar kendilerinden razı olsun.
Zamanında kardeşlerim Firavun denen bir insan vardı.
Zamanında kardeşlerim Firavun denen bir insan vardı.
Bu insan zalimdi.
Bu insan zalimdi. Fakat bir de ona zulmünde yardım eden,
Fakat bir de ona zulmünde yardım eden, ister gönüllü ister gönülsüz olarak Müslümanlara zulmeden Firavun'un askerleri vardı kardeşlerim.
ister gönüllü ister gönülsüz olarak Müslümanlara zulmeden Firavun'un askerleri vardı kardeşler.
Fakat Allah Azze ve Celle ayırt etmedi askerlerini Firavun'dan.
Fakat Allah Azze ve Celle ayırt etmedi askerlerini Firavun'dan.
Zalimlerin yanında durup da Müslümanlara sıkıntı çektiren, Müslümanların dinlerini yaşama noktasında onlara engel olan, İslam'ın karşısında duran, böylesi şeytanların yanında duran şu insanları Allah Azze ve Celle ayırt etmedi de, Firavun'u nasıl ki helak ettiyse, aynı şekilde Firavun'un yanında olan insanları da, askerleri de Allah Azze ve Celle boğup yerin dibine geçirdi.
Zalimlerin yanında durup da Müslümanlara sıkıntı çektiren, Müslümanların dinlerini yaşama noktasında onlara engel olan, İslam'ın karşısında duran, böylesi şeytanların yanında duran şu insanları Allah Azze ve Celle ayırt etmedi. Firavun'u nasıl ki helak ettiyse, aynı şekilde Firavun'un yanında olan insanları da, askerleri de Allah Azze ve Celle boğup yerin dibine geçirdi.
Dedi ki o ve askerleri yeryüzünde haksız yere büyüklendiler ve gerçekten bize döndürülmeyeceklerini sandılar.
Dedi ki o ve askerleri yeryüzünde haksız yere büyüklendiler ve gerçekten bize döndürülmeyeceklerini sandılar.
Firavun'u ve onun zulmünde onun yanında duran askerlerini yakalayıp da suya attık.
Firavun'u ve onun zulmünde onun yanında duran askerlerini yakalayıp da suya attı.
Zalimlerin sonunun nasıl olduğuna bir bak dedi Allah Azze ve Celle.
Zalimlerin sonunun nasıl olduğuna bir bak dedi Allah Azze ve Celle.